Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınızda SSD olup olmadığını nasıl anlarsınız sorusuna cevap vereceğim. Öncelikle rastgele herhangi bir klasör açalım ve sol taraftan bu bilgisayar yazan yeri seçelim. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada gördüğünüz gibi bende 4 tane disk ya da sürücü yer alıyor arkadaşlar. Bunların hangisinin SSD, hangisinin hard disk, hangisinin USB bellek olduğunu hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu işlem için rastgele herhangi bir sürücünün yani diskin üzerine sağ tıklayın ve buradan özellikleri seçin. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan araçlar sekmesine gidelim. Ardından en iyi duruma getir seçeneğini seçelim. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek arkadaşlar. Burada bakın katı hal sürücüsü dedi SSD oluyor. Yani hangi diskin karşısında katı hal sürücüsü yazıyorsa o disk SSD olduğu anlamına geliyor. Bakın bende 3 tane katı hal sürücüsü yazıyor. Yani bu diskler, sürücüler SSD olduğunu anlayabiliyorum. Sabit disk yazanlarsa arkadaşlar ya USB bellek veya hard disk oluyor. Eğer kapasitesi 120 GB'ın üzerinde ise bu bir hard disk oluyor. Farklı bir şekilde 120 GB'ın altında ise bu arkadaşlar USB bellek oluyor. Kontrol ettiğimde F diskim yani F sürücüm 28 GB. Hızlı bir şekilde bunun bir USB bellek olduğunu anlayabiliyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.